Bir karmaşık sayının arkadaşlar kuvveti. Karmaşık sayılarda çok çok büyük kuvvetleri hocam bulabiliriz. Yalnız bu kuvvetleri biz nasıl bulacağız? Kutupsal forma çevirerek ancak bulabiliriz. Örneğin z eşittir 1 artı i'nin sallıyorum 78. kuvveti nedir? Bunu bulabilirsiniz. Ama hocam bunu 78. kuvvetini açarak değil. Bu ifadeyi biz kutupsal forma çevirerek bulacağız. Şimdi daha önceki tanımlamalarımızı hatırlayın. Daha önce neyi tanımladık? İki tane karmaşık sayıyı çarparken bunların aralarındaki açıları, bunların argümentlerini toplayarak yazıyoruz. O zaman ben 78. mesela kuvvetini açacaksam oradaki esas argümenti 78 kere toplayacağım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Z eşittir A artı BI şeklindeki arkadaşlar bir ifadeyi, bir karmaşık sayının n'inci kuvvetini almak isterseniz bu ifade Z'nin normunun n'inci kuvveti çarpı cis n theta olacaktır. Mesela 44'e bakalım. Z eşittir kök 3 artı i sayısı verilmiş. 7. kuvveti nedir diye soruyor. Tabi 7 kere çarpmayacağız. Birinci adım mutlaka bunu hocam kutupsala çevirin. Kutupsala çevirmek için ne lazımdı? Normunu bulacaksınız. Bir de öğretmenim esas argümentini bulacaksınız. Bunun normu nedir? Kök içerisinde kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. Yani kaç yapıyor? 2 yapıyor. Tanjant teta'yı bulacağım. Tanjant teta'da öğretmenim 1 bölü kök 3. Yani teta kaç olacak? 30 derece mi olacak? Yani esas argüment ne oldu? Pi bölü 6 olmuş oldu. Teta eşittir pi bölü 6. O zaman ben z sayısını 2 çarpı cis 30 olarak yazabiliyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra kuvvetleri o kadar kolay ilerler ki z'nin 7. kuvveti ne olacak? Buna z1 diyeyim. Z yukarıda kullanmışım. Z'nin 7. kuvveti 2 üzeri 7 çarpı cis 30 çarpı 7 gelir. Yani 210 gelecektir. 2 üzeri 7 çarpı cis. Yani 128 çarpı kosinüs 210 nedir? Eksi kök 3 bölü 2. Artı sinüs 210 da öğretmenim. Artı eksi 1 bölü 2. Eksi i bölü 2 yazayım. Bunu da çarparsak cevap ne oluyor? Eksi 64 kök 3 eksi 64 i şeklinde bir ifade bulmuş olur. 45. Z'nin normunu hesaplayacağız. Z'nin normu nedir öğretmenim? Z'nin normu 2 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesi olacak. Yani 4 olacak. Sonra arkadaşlar argümenti bulacağız. Tanjant teta'yı hesaplayalım.
Argüman 330.
Tanjant teta eksi 2 bölü 2 kök 3 olacaktır. Bu da öğretmenim eksi 1 bölü kök 3 olacak.
Nokta nerede bu? 330 yapacaktır aynen. Teta 330. Şimdi biz bunun 6. kuvvetini hesapla. İstiyorsan 1500. kuvvetini hesapla. Hiç fark etmez. Bunun öğretmenim 6. kuvveti ne olacaktır? 2 üzeri 6 çarpı cis.
Eksi 180.
Evet, 6 çarpı eksi 30'dan gidebilirim öğretmenim. Şöyle yazayım ama kafada karışmasın.
Evet.
Çarpı 6. Hatta bunu da çarpabiliriz aslında. Ne oluyor? 1980 olmuş oluyor aslında. Veya 6 çarpı eksi 30 da diyebilirsiniz tabii ki. 2 üzeri 6 çarpı cis 1980 diyeyim de sonra tekrardan kafa karışmasın.
400 olacak.
Bu da arkadaşlar 2 üzeri 6 çarpı cis 180 yapacak. Cis 180'in açılımı nedir?
4 üzeri 6 olacak orası.
Hocam 4 üzeri 6 olacak. Mutlu hocam.
4 üzeri 6 olacak tabii ki. 2 üzeri 6 nereden çıktı? 4 üzeri 6 yani 2 üzeri 12. Cis 180, kosinüs 180 eksi 1, sinüs 180 de 0'dır. O zaman burası arkadaşlar eksi 2 üzeri 12. Düzgün yazayım. Cevap bu. 46. Bakın negatif kuvvet. Kuvvetleri kavrayın ki kökleri de kavramak kolay olacak. Z karmaşık sayısını istiyoruz. Eksi birinci kuvvet. Ne olacak zaten bu ifade? Z eşittir o zaman 1 bölü 2'nin eksi birinci kuvveti çarpı cis eksi 5 pi bölü 6 olacak tabii ki. Bu da sayın hocalarım ne oluyor? 2 çarpı cis 5 pi bölü 6 kaç yaptı? 150, 210 mu yaptı? Eksi 150 esas ölçüsü artı 210 yapıyor değil mi? Buradan da arkadaşlar 2 çarpı kosinüs 210'un değeri eksi kök 3 bölü 2 artı sinüs 210'un değeri de öğretmenim eksi 1 bölü 2 olacaktır. Buradan da cevabı eksi kök 3 eksi i olarak bulmuş oluruz.